Sarı bir zemin üzerine sırasıyla yeşil, beyaz, mavi ve siyah renklerle Onur ismi yazılmıştır. Bu zemine kırmızı ışık altından bakılırsa hangi harfler okunabilir? Şimdi sarı zemin kırmızı ışık altında dışarıdan bakan gözlemci için kırmızı görülür. Sarı zemin kırmızı görülecektir. Şimdi kırmızı ışık yeşil O harfine, yeşille yazılmış O harfine kırmızı ışık düştüğünde göze ışın ulaşamayacağı için siyah görülecektir. Yeşil harf. Kırmızı zemin üzerinde siyah harf okunacaktır. Dolayısıyla yeşil ile boyalı olan O harfi okunur. Gelelim beyaz harfle yazılmış N harfine. Bakın kırmızı ışık beyaz harfe vurduğunda göze kırmızı ışık ulaşacaktır. Dolayısıyla kırmızı zemin üzerinde kırmızı görünmeyecektir. Beyaz harf okunmaz. Mavi harfle yazılan U harfi üzerine kırmızı ışık düştüğünde göze ışık gelmeyeceği için mavi siyah görülecektir. Kırmızı üzerinde siyah harf okunacağı için mavi harfle yazılan U harfi de okunmuş olur. Siyan mavi artı yeşilden oluşan bir renk. Dolayısıyla kırmızı ışık altında siyan üzerine düşen ışık göze ulaşmayacağı için R harfi de yine siyah olacaktır. Kırmızı zemin üzerinde siyah okunabileceği için siyan renkli R harfi de okunur. Bu durumda hangi harfler okunabilir diye soruyor. Yeşil, mavi ve siyan renkli O, U ve R harfleri. Bu durumda doğru cevap E seçeneği olacaktır.